Herkese merhabalar, ben Faik Şen. İkinci elektro gitar dersime hoş geldiniz. Bu derste geçen ders öğrendiğimiz alternate picking tekniğinin, pena kullanma tekniğinin üzerine sol elimizi kullanmayı öğreneceğiz. Sol elde bir egzersiz çalacağız. Şimdi gelin yakın çekimde dersimize başlayalım. Şimdi sol elimiz gitar üzerinde nasıl duracak? Gitar klavyesinde gördüğünüz gibi perdeler giderek daralıyor. Biz ilk perdelerde yapmakta zorlanıyorsak, klasik gitarda tabii daha zor oluyor bu. Elektro gitarın perde aralığı daha da küçükten başlıyor. Burada birinci pozisyon gene sizi zorlayıcı olabilir yeni başlayan biri olduğunuz için. O yüzden ben gene egzersizimi 5. perdeden göstereceğim. Sağ elde alternate picking tekniğini kullanacağız. Burada teller üzerinde bir yürüyüş yapacağız. Ben buna klasik gitarda merdiven egzersizi diyordum. Aynı şekilde burada da merdiven egzersizi yapacağız. Sol el nasıl duracak? Öncelikle parmaklarımızı gitar klavyesinden asla uzak tutmamamız lazım. Yani buralarda gezmesin parmaklarımız. Çünkü her zaman yakın olmalı ve perdeye ihtiyaç duyduğu anda basabilmeli. Parmaklarımızı böyle uzakta tutmayalım. Yakın tutmaya, tellerin hemen üzerinde çok az bir mesafede, yarım santim mesafede tutmaya dikkat edin. Benim size bu en büyük tavsiyem olsun. Şimdi 5. perdeye birinci parmağımla basıyorum. 1, 2, 3, 4 parmak numaralarımız gene burada. 1, bastım. Sağ elde de yukarıdan aşağı vuruş yaptım. Alternate picking tekniğini kullanıyorum. Anlatırken bunu sürekli söylemek zorunda kalmamak için baştan söylüyorum. En alt telde bakın yürüyüş yapıyorum. Bu şekilde. Parmaklarım nasıl duruyor? Üçüncü telde durup göstereceğim. Nasıl duruyor parmaklarım? Birinci ve dördüncü parmağım parantez gibi. Bu ikisi de dik basıyor. 2 ve 3. parmağımda perdeye. Perdenin her zaman dibine basıyorum. Yukarıdan da tekrar aşağı geldim. Sağ el alternate picking. Evet. Ne yaptık? Tekrar edelim. Perdelerin dibine bastık. Teli ezip ağaca yapıştırdık. Yavaşladım. 5. perdeden başladım. 3. teldeyim. Tabii öncelikle birinci dersteki pena tekniğini çok düzgün çalışmanız ve öğrenmeniz gerekiyor.
Arkasından buna geçin. Hemen sağ ele oturtmadan bunu başlamamalısınız. Başlarsanız da zorlanırsınız. Çok yavaş tempoda çalarsanız sizin için daha öğretici olur. Ben şu an clean modda çalıyorum. Herhangi bir distortion efekti kullanmadım, egzersiz gösterdiğim için. Dileyen bunu distortion sesle de çalabilir. Overdrive sesleriyle de çalabilir. Gördüğünüz gibi bakın çok yavaş. Daha da yavaş çalabilirsiniz. 5. perdeyi bitireceğim artık. En alta indiğimde 6. perdeye geçeceğim. Egzersizi istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. 1. perdeden de başlayabilirsiniz. 6'ya geçtim. Hemen yana kaydırdım elimi. Arada böyle demin yaptığım gibi penaya güçsüz vuruşlar yapılabilir. Bunu engellemek için işte sürekli çalışmanız lazım. Yani böyle zayıf, diğeri daha güçlü bir vuruş. Bunlar rahatsız edicidir çalarken. Eşit güçlükte vurmaya çalışın. Yani hep forte kullanacaksak sert, hep sert çalalım böyle. Yani arada biri yavaş, biri daha böyle düşük sesli, biri daha güçlü sesli olmamasına dikkat etmeniz lazım. Sonra 7'ye geçtim. Birazcık hızlandırdım. Yani istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. 8'e geçtim.
Diğer tellerden sesler gelmemesi için sağ elimi bakın buraya diğer tellerin üzerine koyuyorum. Vurduğum tele dokunmuyorum. Avuç içim diğer telleri, buna ne deniyor? Palm mute. Bu şekilde çalmak. Telleri susturarak çalmak. Elektro gitara sürekli elimizin temas etmesi bir yerden mutlaka iyidir. Yoksa cızırtılı sesler, o dip sesleri duyabilirsiniz. Elektro gitar istediğiniz kadar pahalı bir sisteme sahip olun. Ne olursa olsun, gitarınızın markası ne olursa olsun, elektro gitarda o dip sesleri duyacaksınız. Efektlerin, kullandığınız efekt pedalının yüksekliği, ses yüksekliği, bunların hepsi çok geniş etkenler. Yani bunlara şu an girmek istemiyorum. Çok detaylı dip ses duymamanız için. Mesela şu an bir dip ses var benim gitarımda. Belki siz de duyuyorsunuzdur videoda. Şu an bir dip ses geliyor mesela. Çok az da olsa geliyor. Dokunduğum an bu temas kayboluyor. Yani bu sesleri burada tele mutlaka dokunmanız gerekiyor. Tele dokunduğumuz an bir tanesine bile avuç içim herhangi bir şekilde temas ederse o dip sesleri duymazsınız. Ama vurduğumuz tele dokunmamamız gerekiyor. Vurduğumuz tele dokunursak ses gelmez. Bu şekilde bir sesle karşılaşırız. Şimdi tekrar 5'ten başlıyorum. Parmaklarımın pozisyonuna dikkat edin. Videoyu başa alın, defalarca izleyin buraları. Doğrusunu yapana kadar bu egzersizleri sürekli çalışmanız lazım zaten. Bir kere yaptım oldu diye bir şey yok. Parça çalmadan önce bile bunları yapıp parmaklarımızı ısındırmamız gerekiyor. Şahsen ben öyle yapıyorum. Birçok gitarist de bunu kullanıyordur, yani büyük ünlü gitaristler. Bu ve bunun gibi egzersizleri çalıyoruz. Biraz hızlandırdım. Bunlar günlük çalışılması gereken, gitarı günlük nasıl çalışmalıyım diyenler bunu yapabilirler. İstediğiniz gitar türüne sahip olabilirsiniz. Klasik, elektro, akustik hiç fark etmez. Bunu mutlaka günlük yapmanız lazım. Bunlar sizin parmaklarınızın gelişmesini sağlayacak. Alternate picking tekniğini, bir alt bir üst tekniğini penanın bozmuyorum. Bakın bozdum şimdi. Yani bunu bozarsak sürekli, yani alt üst veya işte dikkat etmeden çalmaya çalışırsanız bu hızlı parçalar çalarken Size sorun yaratır. Gitarda hız kazanabilmek için bunu mutlaka alt üst tekniğini bozmadan yapmaya çalışın. Kendinizi bu alternate picking'e alıştırın. Bu şekilde bu egzersizi günlük çalışmanız gerekiyor. Yavaş çalışın, sonradan hızlandırabilirsiniz. Bu derste ne öğrendik? Sol elimizi gitarda nasıl durması gerektiğini, bu egzersizi birden de başlatabilirsiniz. Parmaklarınıza güveniyorsanız, kendinize güveniyorsanız, yeni başlamadıysanız mesela gitara birden de çalışabilirsiniz. Ama ilk defa başlayanlar için 5'ten hatta 7. perdeden başlamanız mümkün. İstediğiniz gibi çalabilirsiniz. Ama benim dediğim bu kurallara parmakları yakın tutmaya, uzakta tutmamaya, bu şekilde işi biteni kaldırırsanız mesela, bu şekilde yaparsanız egzersizi, yeni başlayanlar için bu sakıncalı bir durum bana göre. Ben tele vurduktan sonra telde kalmayı, diğer tele geçmeyi öneriyorum size. Bu şekilde çalarsanız daha faydalı olur bu egzersiz. Evet. Buna merdiven egzersizi diyoruz. Merdiven egzersizimiz bu şekilde. Bu öğrendiğimiz egzersizleri yavaş tempoda sürekli çalışmanız gerekiyor ki parmaklarınız güçlensin ve kuvvetlensin. Bunları size PDF olarak videonun altında açıklamalar kısmına PDF linkini bıraktım. Oradan ücretsiz şekilde indirebilirsiniz. Tab ve nota ile gösterdim. Hangisini tercih ederseniz onu çalabilirsiniz. Bu dersimizin sonuna geldik. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok çalışın.